Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle bir hediye açıyoruz. Bunu da Eslem Nur bana verdi. O benim kankam. Kankam verdi bunu bana. O zaman hemen açalım bunu. Çok merak ediyorum. Bunu yırtmak da istemiyorum. Şöyle açayım. Şöyle bir tane böyle kalem koymalık bir şey vermiş. Çok güzel bu. Ben bayıldım buna. Burada başka geldi gitti. <laughs> Bir tane de koku vermiş şöyle. Çok teşekkürler. Şöyle koku. Şöyle çıkartayım. Ve bir tane tel toka vermiş. Çok lazımdı vallahi. <laughs> Teşekkürler. Ve bir tane de yüzük vermiş. Çok tatlı bu ama ben buna bayıldım. Ve bir tane yüzük vermiş. Şöyle göstereyim size.
Ya benim sakızım nerede?
Bunun içinde olabilir. Arkadaşlar şöyle şeyler vermiş. Çok teşekkür ederim. Seni de çok seviyorum. Görüşmek üzere. Çok güzelsin. Çok teşekkürler. Bay bay. Canım kankam, seni çok seviyorum. Bay bay.